Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, kardeşimle birlikte arkadaşlar Kore sınavına gireceğiz.
Sınav. Ve kediyle.
Evet, kedicik de var yanımızda. E, Kore sınavına gireceğiz arkadaşlar. E, arkadaşlar hemen Kore sınavına girelim.
Hayır olmaz. Usanma.
Birkaç kere deneyeceğiz arkadaşlar. Hemen İngilizce gazete ne demekti bu? Evet. O Çince kitap okur. Bir dakika arkadaşlar, sesini açayım telefonun.
Üçüncü kitap okur.
Çince kitap okur. Buydu galiba. Yok, en üstte giymiş. Üstte giymiş. Ee, ben Japon yemeği yerim. Japon yemeği yerim. Yanlış çıktı.
먹다,
Vokta mı? Vokta nerede lan? Ne dedi?
먹다, 먹다,
Lokta mı? Lokta. Mekto mu dedi? Lo Lokta diyor.
먹다.
O su içer. Ya e. Sınavdan kaç aldık Allah bilir. Az almışız. Sınavı tamamladım. Tekrardan pratik. Ih, pratiğini mükemmel, mükemmelleştirdim. Tekrar. Şundan şu yerde çıkmıştı ya. Ne olacak? Tamam, şundan sıcak kahve alırım.
Ayağım parçalı mı?
Sıcak kahve. Oğlan çorba içer. Kadın der kokur. Devam edelim. E, o koşar. Ya nasıl ya arkadaşlar? Bir tane hepsini kağıda yazmış.
Onda bir yerde. Sana çok.
O dergi yok. Yok ya, İngilizce gazete satın alırsın.
Hmm.
Tekrardan pratiki pratik mükemmelleme Türkçe'ye tuttum. Pratik mükemmel mükemmelle okuyamadım.
Çünkü sen Korece öğreniyorsun ve Türkçe şeyleri okuyamazsın.
Neyse. Ne alaka?
O yemek yer.
Pla- platform var arkadaşlar. Burada. Akıcılık, en uzun süre iki gün. Skor tahtası var. Daha belli değil. E, skorum iki bin üç yüz. Yani en fazla skorum iki bin üç yüz.
Aa,
Arkadaşlar şimdi kitap, yiyecek, kahve, gazete ve sahip olmak arkadaşlar.
책, 중국 책,
Onları öğreneceğiz. Şimdi bakalım.
중국책.
책,
Çek.
책,
Çek. Kitap demek. Çek. Kitap demek. E, hemen öbürküne bakalım.
Çek.
중국 책,
Çünkü çek.
Çünkü çek.
Çince kitap. Çince kitap demek arkadaşlar.
음식,
Hmm.
일본 음식,
Arkadaşlar imşik. Yiyecek demek. İlbun imşik. Japon yemeği demek. Ha, kitap hangisiydi? Çek.
책,
Hemen işaretleyelim.
Ay.
커피,
Kop.
뜨거운 커피,
Kapı. Arkadaşlar kopi kahve demek. Tegan kapı sıcak kahve demek.
뜨거운 커피,
Sıcak kahve demek. Hep şimdi yiyeceksin bunu.
신문,
Yok. Emsik. Evet.
음식,
Emşik. Şimdi emşik. Kapıyı şek.
신문,
영어 신문,
Şinmun gazete demek arkadaşlar.
신문, 신문.
Şinmun. Şinmun gazete demek. Öbürkü.
영어 신문,
Yonga Şinmun İngilizce gazete demek. Tekrar dinleyelim.
영어 신문.
Yonga Şinmun arkadaşlar gazete. İngilizce gazete demek.
가지고 있다. 나는 일본 책을 가지고 있습니다.
Ha, kaçıku gitta sahip olmak.
나는 일본 책을 가지고 있습니다.
Ha, neden bir Japonca kitabım var. No, elbo lahodia ne chaha ekul ja gajigo ittasimida. Kahve. Kapi.
커피,
Kapi. Eee ne emsu yok. Neydi ya bu? Bu değil bu. Ha bu çek, bu da şey.
신문,
Şunun. Hmm. Japon kitap. Yanlış. Çince kitapmış. Ee, sıcak kahve. Gılı gılı. Sahip olmak.
가지고 있다.
Kaçıku itta. 일본 음식. 일본 음식. Çince kitap. Aa, Japon yemeği. E, 일본 음식 diyor. Ee, bunu bilmiyorum. Bunu rastgele işaretledim. Doğru da çıkmadı zaten. Kaçıku gitti.
뭐 하고 있,
Arkadaşlar bunlar çok zor. Rastgele atıyoruz bunları. Ve hiçbiri doğru çıkmıyor. Neyse arkadaşlar. Ee, Dersimizi anlattık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, öğrendiğimiz kelimeleri tekrarlayalım.
책, 음식, 커피,
Çek, 음식, 커피,
신문.
신문,
가지고 있다.
가지고 있다, 중국 책,
중국 책, 일본 음식,
일본 음식,
뜨거운 커피,
뜨거운 커피,
영어 신문.
영어 신문.
나는 일본 책을 가지고 있습니다. 나는 일본 책을 가지고 있습니다.
Neo Niyomu çıkabilir. Neyse arkadaşlar. Belki sonra yaparım.
Büyüyünce Kore, Çin, Kore, Kore için de Kore'den alacak.
Neyse arkadaşlar. E, artık iki bin beş yüz şey oldu. Muzumuz oldu. Bakın tekrardan gösteriyoruz. Muzu da profile giriyoruz. Ve arkadaşlar e, gitgide azalıyor mu yükseliyor mu? Gitgide yükselmiş arkadaşlar. Ben günde iki yüz altı yüz tane arkadaşlar muz topluyorum yani. Ee, yani burada öyle gösteriyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, burada videomuz bitiyor. Görüşürüz. Bay bay. Bir de arkadaşlar kanala like atıp abone olmayı arkadaşlar unutmayın. Arkadaşlarınızla da paylaşırsanız mutlu olurum. Arkadaşlar hadi görüşürüz. Bay bay.